Merhabalar, ben Aslıhan Kağnıcı, TAGES'te projeler danışmanı olarak çalışıyorum. Kısaca kendimi tanıtayım. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi İstatistik mezunuyum. Galatasaray Üniversitesi'nde iktisat alanında yüksek lisans yapıyorum. Yaklaşık yedi yıldır da TAGES'te projeler danışmanı olarak çalışıyorum. TAGES iki bin iki yılından bu yana Avrupa Birliği fonlu Ar-Ge ve inovasyon projeleri geliştiren bir şirket. TET ARGE Proje Pazarı'nda da TAGES'in ortaklarından biri olan OpenISME projemizle yer alıyoruz. OpenISME yenilikçi KOBİ'ler için bir açık inovasyon platformu. Bu proje University College of London koordinatörlüğünde TAGES'le bir, TAGES'le birlikte İtalya, Yunanistan, Fransa ve Slovenya'dan toplamda sekiz ortakla birlikte geliştirilen bir proje. üç yıllık bir proje ve tüm ortaklarla birlikte projenin ilk yılını tamamladık. Bu projedeki hedefimiz yenilikçi KOBİ'lerin inovasyon kapasitelerini arttırmak için Ar-Ge sorunlarını çözmede onlara yardımcı olacak doğru uzmanlarla onları bir araya getirmek. Bunu da bu açık inovasyon platformuyla birlikte gerçekleştiriyoruz. Buradaki en önemli nokta KOBİ'lerin kendi Ar-Ge sorunlarına özgü olan bu sorunlarını çözecek uzmanların patent ve makale bilgilerine ulaşabilecekleri bir platform ve bu platform aracılığıyla bu uzmanlarla iletişime geçerek birlikte işbirliği geliştiriyorlar. Biz de TAGES olarak onlara bu konuda yardımcı oluyoruz proje kapsamında. Projedeki hedefimiz proje sonunda yaklaşık olarak toplam yüz yirmi KOBİ'yi bu platformdan yararlandırmak olacak.